Merhaba arkadaşlar. Birinci kat planına geçip merdiven döşeme boşluğunu oluşturalım. Sketch ortamına geçmek için çift tıklayalım. Alan belirlemek için line komutuyla boşluk alanımızı belirleyelim. Finish ile bitirelim. 3 boyutlu görünüme geçip duvarları izole edelim. Tüm duvarları izole etmek için duvar kategorisini seçelim. Döşememiz oluşmuş. Zemin kat planına geçip merdiven oluşturalım. Birinci kat planını altlık olarak kullanmak için özellikler penceresi altında underlay birinci kat üst taraf seçelim. Merdiven komutunu çalıştıralım. Özellikler penceresi altında zemin kattan birinci kata kadar yükselmesini istiyoruz. Gerekli olan sayısı 17. Basamak genişliği ise 27,5 santim. Biz kendimize oluşturacağımız için sketch ortamına geçelim. Alan sınırlarımızı belirlemek için boundary line komutuyla çizime başlayalım. Hızlıca oluşturalım. Rise ile basamağımızı çizelim. Kontrol tuşu ile basamaklarımızı seçip mirror ile diğer tarafa kopyalayalım. Basamağımızı seçip hızlıca kopyalama işlemi yapalım. Multiply hızlıca seri bir şekilde kopyalayalım. Ön tarafta iki tane daha Basamağımız bulunmakta. Yeni sınır bölgelerini belirlemek için düzenlemeler yapalım. Merdiven kovanını oluşturalım. Eski sınır bölgesini silelim. Line ile sınır bölgesini kapatalım. Çıkış yönünü belirleyelim. Basamaklarımızı da düzenleyelim. Trim Extend komutu ile döşememizin son basamak olarak sayılmasını istiyoruz. Finish ile bitirelim. Merdivenimizin bazı ayarlarını yapmak için Edit Type, burada oluşan rıhtım basamağın üzerinde veya arkasında veya birleşik olarak da isteyebiliriz. Biz birleşik olarak olmasını istiyoruz. Tamam deyip Finish Edit Node ile bitirelim. 3 boyutlu görünüme geçip merdivenimize bakalım. Burada korkuluklarımızı bir düzenleme yapmamız lazım. Bunun için zemin kat planına geçip korkuluklarımızı çift tıklayalım. Arc komutu ile bir oval korkuluk oluşturalım. Finish ile bitirelim.
3 boyutlu görünüme geçip inceleyelim. Merdivenimiz oluşmuş. İsterseniz yön değişikliği de yapabiliriz. Merdivenimizin yönünü değiştirmek için isterseniz hızlı bir şekilde de değiştirebiliriz. Korkuluklarımızın isterseniz limonluğun üzerine de yapabiliriz. 3 boyutlu görünümde de değiştirebiliriz. Merdivenlerimizi istediğimiz bir şekilde hızlıca oluşturabiliriz. Hiçbir ön tanımlı merdiven kullanmadan da çizerek de oluşturabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.